Partisi Nayib Bukele'yi bir elma yüzünden kovduğunu sandı. Ama o elindeki diğer elmayla kendine yeni bir krallık kurdu.
Who is Nayib Bukele and how popular is he in El Salvador?
Once described himself as the world's coolest dictator.
El Salvador son yıllarda eşine az rastlanır bir detoks programına girdi. Sonuç? Sokaklar suçlulardan azade, korku yok, gasp yok. Çünkü bunları yapabilecek herkesi toplayıp devasa beton kutulara doldurdular. Ülke rahatladı ama bu nefes aldıran bir rahatlamadan ziyade biraz kemer sıkan türden bir huzur. İtiraz kelimesi mi? O da artık tedavülden kalktı. Tüm bunların mimarı ise Nayib Bukele. Ya da kendi tabiriyle filozof kral. Hikayesi en az giyim tarzı kadar sıra dışı. Dedeleri Kudüs'ten göç etmiş Hristiyanlar, babası ise sonradan İslam'ı seçmiş ve ülkenin en popüler imamlarından biri olmuştu. Yani hitabet yeteneği ve kitleleri büyüleme gücü ona genetik bir mirastı. Hukuk okumayı denedi ama sıkıcı buldu. Kanunları ezberlemek yerine onları baştan yazmak varken neden okuyasınız ki? Bukele'nin asıl okulu babasının reklam ajansıydı. İmaj yönetimi, marka kurma ve kitle psikolojisi. Her birini tek tek not aldı. Siyasete ilk çıkışı iki bin on ikide Nuevo Cuscatlan'da belediye başkanlığıyla oldu. Buranın nüfusu sadece yedi bindi. Yani bir futbol stadyumunun kale arkası tribünü kadar. Ülkeyi ele geçirecek büyük planın ön sürümünü işte bu yedi bin kişi üzerinde test etti. İlk işi ne mi oldu? Tabii ki yeniden pazarlama. Partisi F M L'nin buram buram tarih ve biraz da kan kokan kırmızısını sildi, her yeri kendi alameti farikası olacak cam göbeği mavisine boyattı. Kaldırımlar mavi, binalar mavi, çöp kutuları maviydi. Renk seçimi bile bir manifesto gibiydi. Ben yeniyim ve farklıyım diye bağırıyordu. Belediye başkanı maaşını almayıp öğrencilere burs olarak dağıttı. Bu hamle onu fedakar, gerçekleştirdiği projeler ise onu vizyoner biri yaptı. Ve bunları da sosyal medyayı çok akıllıca kullanarak halka sattı. Öncekiler gibi çalmayacağım ve kimsenin de çalmasına izin vermeyeceğim diyordu.
Entonces a mí no me va a pasar eso. Yo no voy a ser el presidente que no robó, pero se rodeó de ladrones. Pero que me recuerden como el presidente que no robó y que no dejó que nadie robara. Y al que robó lo metió a la cárcel. Ya hay un par que ya están en la cárcel.
Ancak bağlı olduğu Sol Partisi'nin yaşlı üyeleri onda tehlikeli bir kibir görüyorlardı. Bukele ise onlara baktığında müzede sergilenmesi gereken antikaları.
Sonra ipler koptu. iki bin on yedide bir belediye meclisi toplantısında iddiaya göre tansiyon yükseldi ve Bukele bir kadın üyeye sinirlenip elindeki elmayı fırlattı. Üstüne bir de ona cadı diye bağırdığı söylendi. Evet, yanlış duymadınız. El Salvador'un siyasi kaderini değiştiren o büyük kırılma bir elma ve cadı hakaretiyle başladı. Parti de tahmin edeceğiniz üzere Bukele'yi ihraç etti. Onun için bu bir sondan ziyade bir hediyeydi aslında.
Por rumores o por algo que no tiene fu- la fuerza y jugarse una elección entera, si no es por proteger sus intereses propios, sus intereses de cúpula.
Bu ihraç tam da ihtiyacı olan şeydi. Mağduriyet diploması. Artık o, yozlaşmış sisteme tek başına kafa tutan bir halk kahramanıydı. Parti rozetini yakasından çıkardığı gün aslında başkanlık ceketini giymeye hazırlandı. Kendi partisi yeni fikirleri kurdu ama sistem kapıları yüzüne kapatınca Bukele durmadı. Sadece taktik değiştirdi. Ve iki bin on dokuzda Bukele oyların yüzde elli üçünü alarak otuz yıldır ülkeyi yöneten iki dev partiyi bitirmiş ve başkan olmuştu.
Y sí, habrá momentos duros, habrá momentos difíciles, pero tomaremos esas decisiones con valentía. Nos toca ahora a todos tomar un poco de medicina amarga.
Ama acelesi vardı ve demokrasinin yavaş işleyen çarklarına tahammülü yoktu. dokuz Şubat iki bin yirmide El Salvador siyasi bir krizle tanıştı ya da İspanyolcadaki tabiriyle El Bukelezo'yla. Senaryo şuydu. Bukele güvenlik için yüz dokuz milyon dolar kredi istedi. Muhalefetin çoğunlukta olduğu meclis hayır dedi. Bukele'nin cevabı mı? Meclisi basmak oldu. Ama avukatlarla değil, ağır silahlı askerler ve özel harekat timleriyle. Başkanlık koltuğuna oturduğunda herkes darbe mi oluyor diye nefesini tutmuşken, o ellerini yüzüne kapatıp dua etti ve dışarı çıkıp o tüyler ürperten cümleyi kurdu.
Yo le pregunté a Dios y Dios me dijo, paciencia.
Ama o beklemedi. iki bin yirmi birde meclis çoğunluğunu alır almaz yaptığı ilk iş bahar temizliğiydi. Başsavcıyı ve yargıçları kovdu. Yani maçın ortasında ona kart gösterebilecek hakemleri sahadan attı aslında. Yasama, yürütme, yargı hepsi artık sadece ona bağlıydı. Bakanlarını da gece yarısı attığı bir tweet ile görevden aldı. Emirlerini hashtaglerle verdi. Dünya ona diktatör dediğinde kızmadı. Biyografisini dünyanın en havalı diktatörü yapıp onlarla dalga geçti. Ve nihayet en büyük vaadini gerçekleştirdi. Çetelerin hüküm sürdüğü sokaklar artık ülkeyi yaşanmaz kılıyordu. Önce onlarla gizlice anlaşmayı denedi. Ama suçlularla yapılan kontratın garantisi olmayacağını bilmeliydi. iki bin yirmi ikide çeteler anlaşmayı bozup seksen yedi kişiyi birden katledince Bukele müzakereci gömleğini yırttı, cezalandırıcı zırhını giydi. Asıl savaş işte o an başladı. Olağanüstü hal düğmesine bastı ve o düğmeyi bir daha hiç kapatmadı.
Hukuk askıya alındı, suçluların yaş sınırı on ikiye indi. Avukat yok, mahkeme yok, itiraz yok. Ve bu yeni düzenin mekanı CECOT oldu. Yani terörle mücadele merkezi. kırk bin kişilik devasa bir beton kutu. Girenin gün ışığı göremediği bir yer. Bu suç imparatorluğu aslında yerli bir üretim de değildi. Los Angeles sokaklarından iade edilmiş birer ihraç fazlasıydılar. Bu çeteler için yanlış mahallede yanlış renk ayakkabı giymek bile infaz sebebiydi. Sokaktaki mısırcıdan otobüs şoförüne kadar herkes onlara yaşama vergisi ödüyordu. Vücutlarına kazıdıkları o korkunç dövmeler ise sadakatlerini simgeliyordu. Bukele işte o simgeyi tek bir hamleyle suç deliline dönüştürdü. Eskiden düşmana korku salan o dövmeler şimdi hapishaneye girmeleri için yeterli tek kanıttı. Sokakta hayat yavaşlamıştı ama Bukele hiç fren yapmadan devrim niteliğinde kararlar almaya devam ediyordu. Sırada küresel finans sistemi vardı. El Salvador'u kripto parayı yasal para birimi yapan ilk ülke ilan etti.
The Federal Reserve is nothing federal and has no reserves, right? So, uh, so they, they do print more money, and they rob you from your wealth and from your savings, and that's immoral. But it's not only immoral, but it also destroys the, some basic economic principles, like, for example, saving or your pension. From this uh, financial publications, they will print lies. But you know, there's, there's, there's something special about lies, is that they don't last for long. They don't last long.
Bu ülkenin finansal egemenliğini ilan etme çabası olarak okunabilir. Ancak buradaki esas başarı halkın cüzdanında değil, devletin politik duruşunda. I M F'nin uyarılarına rağmen devlet hazinesini kripto parayla doldurdu. Bu da yetmemiş olacak ki Bitcoin şehri adını verdiği bir yerleşim alanı kuracağını duyurdu. Burası hemen hemen her türlü vergiden uzak olacaktı. Oldukça iddialıydı. Gerçekleşse de gerçekleşmese de Bukele'nin ismini bir kez daha dünya gündemine taşımaya yetmişti bu mesele. Elon Musk gibi isimlerle kurulan temaslar da bunun apaçık kanıtıydı. El Salvador'da bugün her şey tıkır tıkır çalışıyor. Sokaklar, hapishaneler, uygulamalar, ekranlar. Belki de sorun tam olarak burada başlıyor. Çünkü bu düzen kurala değil, iradeye bağlı. Bir güncelleme gibi. Tek tuşla gelen, tek tuşla değişebilen. Kararlar da tartışmaya açık olmadığı için hızlı, uygulandığı için kesin ve hepsi tek bir kişiye bağlı.